Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok tatlı renkli iplerimle çok güzel bir model göstereceğim. Altının çimenlerini buradaki yeşil ipimizle yapacağım. Hemen yeşil ipimizin renk numarasını söyleyeyim. 383 numara altın başak. Şöyle bir su yeşili ipim var. Bunun da renk numarası 317 numara altın başak. Şöyle bir krem rengi ipim var. Bunun renk numarası 648 numara altın başak. Şöyle de bir pembe ipim var. Bunun da renk numarası 111 altın başak. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçelim. Ben şöyle sizler için bir tane başlangıçta yaptım. Şu şekilde ütülendiğinde daha düzgün duracaktır. Şu şekilde. Şimdi hemen sizlerle birlikte de bir iki tane daha yapalım. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yanında çıkan bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim yeni attığım videolarımdan anında siz haberdar olmuş olursunuz. Burada şu şekilde 15 tane zincir çektim ben. Baş almadan tekrar aynı tığlamanın içine girdim. 1, 2 tane zincir çektim. Yandaki kutuya baş almadan girdim. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Aynı kutuya giriyorum tığlamaya. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir önceki girdiğim zincire giriyorum şimdi. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir önceki zincire girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir önceki zincire girdim. Ardı ardına burada zincir yapıyoruz. 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir önceki zincire girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 5 tane olmuş. Buraya 7 tane bu şekilde zincir yapıyoruz. 6, 7. Bu şekilde 7 tane zincir yaptım. Şimdi burada sayıyorum kutularımı. 1, 2, 3, 4. kutucuğumun altından giriyorum. Şu şekilde. 1, 2 tane zincir çektim. Yanındaki kutuya girdim. Pardon. Önce bir sık iğne ile giriyorum yanındaki kutuya. Bir sık iğne ile yanındaki kutuya girdim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Baş almadan yanındaki kutuya girdim. Şu şekilde. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. Baş almadan aynı kutuya tekrar dönüp batıyorum. Şu şekilde. 1, 2 tane zincir çektim. Yandaki kutuya giriyorum baş almadan. Şimdi burada tekrar zincirlerimizi yapmaya başlıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Aynı kutuya girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım aynı kutuya. Pardon, bir önceki zincire. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir önceki zincire battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 3, 4, 5, 6, bu şekilde 7 tane zincir yapıyorum. 1, 2, 3, 4. kutucuğuma baş almadan giriyorum. Hemen yanındaki kutuya bir sık iğne ile giriyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Yanındakine girdim. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 tane zincir çekiyorum. Baş almadan aynı kutuya girdim. Tekrar 2 tane zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. Şu şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım kutumun altından 2, 2 şeklinde çıktım. 1 dakika. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım bir önceki zincire. Şu şekilde görüntü elde ediyoruz. 7 tane zincir halkası oluşturuyoruz burada.
3, 6, şu şekilde 7 tane zincir halkası oluşturdum. Yine baş almadan 1, 2, 3, 4. kutucuğuma giriyorum. Bir sık iğne ile yandakine girdim. 1, 2 zincir çekiyorum. Yandaki kutuya girdim. Burada da yine aynı şekilde 15 tane zincir çekiyorum. 15 zincir çektim. Baş almadan buraya batıyorum. Modelimizin alt sırası bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim size. Çok güzel. Üst sırası da çok kolay olacak. Hiç yormayacaktır sizi üst sırası. Alt sırası da zevkli. Bu şekilde alt sırasını tamamlıyoruz. Üstünün üst sırasına geçiyorum şimdi. Şu şekilde çiçekler oluşturacağız üstünde de. Dediğim gibi çok kolay. Hemen ben buradaki ipimi kesip üstteki çiçeklerimin yapımına geçiyorum. Şimdi pembe ipimi hemen hızlıca sardım. İlmeğimi oluşturuyorum ve başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum şu şekilde. Burada ilk zincirimden giriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Buradaki yuvamdan giriyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 şeklinde çıkarak burada 3 tane trabzan oluşturdum. Zincirimle birlikte 4 tane şuradaki gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada ilk yaptığım zincirli trabzanımın tepesine baş almadan girdim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Modelimin tekrar ön tarafını çevirdim şu şekilde. Yaptığım yuvaya baş almadan girdim. Bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Baş almadan girdim. Bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Baş almadan girdim. Son sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Baş almadan girdim. Şurada şu şekilde 4 tane kirpik oluşturuyorum. Bir tane zincir çektim. Modelimin ipini buradan kesiyorum. Dediğim gibi üstü çok kolay.
Çok da şık bir model olacak bitince. Renklerin uyumunu çok harika. Ben çok seviyorum bu renklerin birbirine uyumunu. Şu şekilde iplerini de yakayım. Üstü çok kolay. Tekrar etmek istemiyorum üstünü. Şu şekilde bittiği zaman, ütülendiği zaman çok şık durabilecek bir model. Burada bükülü kalmış modeli çıkardığımda. O yüzden şu anda dik durmuyor ama ütülendiğinde daha şık, daha güzel duracaktır. Ben hemen hızlıca buradaki kalan çiçeklerimi de diğer iplerimle tamamlıyorum. Hem renklerin uyumunu göstermek istiyorum sizlere. Tamamlayıp tekrar dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimizin son hali bu şekilde. Modelimizi ütülemedim. Ütülendiğinde de daha düzgün duracaktır. Çok vaktim olmadığı için uğraşamadım ütüyle. Çok güzel, çok şık bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basarak videomu beğenebilir, kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu modellerimin yakın plan fotoğraflarını da Instagram sayfama atıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Orada tüm yaptığım modellerimin fotoğrafları mevcut. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.